Gençler merhaba. Geçen ders hatırlıyorsanız haritaları işlemiştik. Haritalarda yeryüzü şekillerini gösterme yöntemlerinden bahsetmiştik. Nasıl şekilleri gösterebiliriz? İşte kabartma yöntemi olabilir, izohips yöntemi işlemiştik. Haritalarda nasıl yeryüzündeki şekilleri ifade ederiz diye söylemiştik. Bunlardan en sonu ve aslında en önemlisi diyebilirim. Renklendirme yöntemiyle aynı anda kullanılıyor İzohips yöntemi gençler. Çok fazla kullanılan bir yöntem. Haritalarda, özellikle topografya haritalarında, arazi çalışmalarında, coğrafyacıların veya birçok haritacıların en çok kullandığı yeryüzü şekilleridir. Çünkü burada birden fazla şekli gösterebiliyorsunuz. Bir tepeyi, bir vadiyi, bir sırtı, dağın yamacını, akarsuyu, kurumuş akarsu yatağını gibi birçok şeyi çok net bir şekilde şekillerle ifade edebiliyorsunuz. O yüzden de bu konu biraz daha uzun ve ayrıntılı olarak işlenmesi gereken bir konu. Biz bahsetmiştik ama yine de gençler şöyle bir ne yapalım? Üzerinden hep beraber bunun geçelim. İzohipsler nedir gençler? İç içe kapalı eğrilere biz izohips yöntemi diyoruz. Bakın aynı noktada başlayıp aynı noktada bitiyorlar. Yani şekillerin yükseltilerini ve biçimlerini kuş bakışı olarak yansıtırlar. Tabii ki yukarıdan, yani şu en dışarıda gördüğünüz halka aslında deniz seviyesine, en küçük halkalar ise aslında en yüksek noktaları gösteriyor bize. Yukarıdan dağın tepesinden veya herhangi bir arazinin tepesinden çekilmiş bir fotoğraf gibi düşünebiliriz. En dıştaki izohips eğrisi en alçak yeri, söylediğim gibi en geniş olan en alçak noktayı ama en küçük olan en yukarıda, aslında şu şekilde yukarı doğru gittiğini düşünebiliriz. En içteki ise en yüksek noktayı bize ne yapıyor burada gösteriyor. sıfır metre eğrisi deniz kıyısından geçer. Göl ya da akarsu kıyıları sıfır metre değildir. Bakın bu önemli. Neden? Çünkü bizim sıfır metre olarak referans aldığımız nokta her zaman deniz kenarıdır. Yani deniz kenarı her zaman yükselti sıfır olarak kabul edilir. Ona kıstas ya derin ya yukarı olarak biz ne yapıyoruz? Hesaplama yapabiliyoruz. Ama çok yüksekte bir dağın tepesinde bir göl de olabilir. Ya da işte bir akarsu dağın tepesinden başlayıp deniz kenarına kadar düşebilir. O yüzden ben akarsuya deniz seviyesi, seviyesine gidiyor diyemem. Yani iki bin metre bir dağın tepesinden de bir akarsu geçebilir. Ya da üç bin metre bir dağın üstünde de bir krater gölü olabilir. Bunların yükseltisi biz sıfır diyemiyoruz. Her göl veya her su gördüğümüz şeye biz sıfır metre olarak adlandıramıyoruz. O yüzden göl ve akarsu sakın karıştırmıyorsunuz. Ama deniz her zaman, her zaman arkadaşlar nedir? Deniz kenarı sıfır metre olarak gösterilir. İzohipsler eşit yükselti aralıklarıyla çizilir. Bunu söylemiştik. Birbirini takip eden iki izohips eğrisi arasındaki yükselti farkı, pardon arkadaşlar, yükselti farkı ekidistans olarak gösterilir. Haritanın tamamında aynıdır. Yani onar onar artıyor diyelim. Mesela şöyle birazcık temizleyelim.
sıfır olsun. Mesela diyelim ki on. İşte ben bu aralıktaki aralığı gördüğüm zaman hepsini de eşdeğer olarak arttırmam gerekecek. on, yirmi, otuz, kırk diye yukarı doğru artması gerekecek. Bu iki arasındaki farkı biz ekidistans olarak ne yapıyoruz? Adlandırıyoruz ve bu haritanın her tarafında aynıdır. Yani bu taraf onar onar artarken bu taraf gidip de otuz otuz artamaz. Her yerde aynı artmak zorunda. Aynı izohips haritasında. Ve <clears throat> küçük ölçekli haritalarda izohips aralık değeri büyüktür. Mesela e, çok fazla diyelim ki bir harita işte beş yüz beş yüz artsın. beş yüz, işte bin, bin beş yüz. Aslında bu metre. Ben bunu santimetreye çevirdiğim yanına daha fazla sıfır koymak zorunda kalıyorum. Ve çok büyük bir rakam çıkıyor. Hatırlıyorsanız çok büyük rakamlar genelde küçük ölçekli haritalarda. Defalarca küçültülmüş ve uzaktan gösterilmiş haritalardı. Ama diyelim ki bize on, yirmi, otuz, kırk diye artıyor. Demek ki bize çok yakın bir alanı gösteriyor. Diyelim ki beş yüz, bin, bin beş yüz diye artan bir harita bize örneğin sallıyorum şu an Marmara bölgesini gösterirken on, yirmi, otuz, kırk diye artan bir harita e, Samanlı dağlarını gösteriyor olabilir. O yüzden büyük ölçekli, küçük ölçekli bu şekilde ne yapıyor? Ayrılıyor gençler. Devam edelim. Bir eğri üzerinde bulunan tüm noktaların yükseltileri aynıdır. Bunlara değinmiştik. Hatırlıyorsanız mesela şurası sıfır metre ya, deniz kenarı görüyorsunuz. Bu çizgiyi takip ettiğim bütün noktalar arkadaşlar sıfır metre. Şurası iki yüz metre ise bu çizgiyi takip ettiğim bütün noktalar iki yüz metre olarak adlandırılıyor. O yüzden aynı çizgi üzerindekilerin hepsinin aynıdır diyebiliriz. Her izohips eğrisi kendisinden daha büyük izohips eğrisini çevreler. Evet, kendisinin diyelim ki iki yüz, onun altındaki yüz, yüz metre olan kendisinden daha büyük olanı ne yapıyor? Çevrelemek durumunda kalıyor. İzohips eğrileri çukurların diplerinde veya dağ doruklarında nokta halini alabilirler. Birazdan da bahsedeceğiz ondan. Doruk veya zirve haritalarda şu gördüğünüz gibi nokta olarak gösteriliyor gençler. İzohipsler birbirlerini kesmezler. Yani böyle böyle giderken şöyle şöyle bir şey gelmez. Geliyorsa muhtemelen ya akarsudur ya vadidir, başka bir şeydir. Onun haricinde bu tarz bir olay meydana gelmiyor. Birbirini çevrelemeyen komşu iki izohips aynı yükselti değerlerine sahiptir. Bundan da bahsetmiştik. Boyunların şurasının ve burasının yükseltisi aynıdır. Çünkü diyelim ki burası yüz, burası iki yüz. Sol tarafa doğru da üç yüz, dört yüz diye arttırmam gerekir. Sağ tarafa doğru da üç yüz, dört yüz diye arttırmam gerekir. Aynı olay meydana geliyor. Aynı şey akarsu için de geçerli. Akarsunun sağındaki ve solundaki izohips çizgilerin değerleri de yükseltileri de aynıdır. Soruda bize vermezse yine biz bunu yapabiliriz? Kolaylıkla bulabiliriz. Eş yükselti eğrilerinin sık geçtiği yerlerde eğim fazladır. Bakın şurada Yine temizleyelim bir miktar. İzohips eğrileri birbirine yaklaşıyorsa şu gördüğünüz yerdeki gibi orada yükselti değil. Bakın sakın buna kanmayın. Eğim arkadaşlar. Yani e, çok yüksek bir yer olabilir ama düz bir yer de olabilir. Erzurum Kars Platosu gibi. Bize burada bahsetmeye çalıştığı şey eğim. Eğim ne oluyor? Orada fazla olduğu anlamına geliyor. Seyrek geçtiği yerlerde ise eğim tabii ki azdır. Bakın mesela şurada eğim daha az. İşte bu bölgede eğim daha az. Bunu net bir şekilde sadece çizgilerin birbirine yaklaşıp uzaklaşmasından dolayı bulabiliyoruz. İçe dönük oklarda gösterilen yerlerde yükselti değerleri azalır. Orada da devreye şurada gördüğünüz kapalı çukur girecek. Geçen ders ben bunları tahtada çizmiştim gençler, hatırlarsanız video açarsınız. Ama şimdi tekrar harita üzerinden, sorular üzerinden bunlara bakıp ilerleyeceğiz. İzohips eğrilerinin sık geçtiği yerlerde neler olabilir demiş bize. Şimdi bir yerde izohips eğrisi sık geçiyorsa arkadaşlar orada kesinlikle ne fazladır? Eğim fazladır. Eğim fazlaysa akarsu hızlı hızlı akar. Akarsu hızlı hızlı akarsa ben orada hidroelektrik potansiyel yapabilirim, enerji üretebilirim. Orada rafting gibi sporlar yapabilirim. Ama ulaşım için kullanamam mesela çünkü çok fazla hızlı akıyor. Bakalım neler demiş. Akarsunun akış hızı fazladır. Çünkü niye? Zaten eğim çok fazla. Tabii ki akarsu hızlı akacak. Akarsunun aşındırma gücü fazladır. E, eğimin olduğu bir yerde biriktirme yapamaz ki. Tabii ki aşındırma gücü fazla olacak. Derine doğru aşındırma yapar çünkü sürekli aşağıya doğru vuruyor su. Kıta sahanlığı dardır. Yani çok fazla derine doğru vurduğu için bakın eğim burada fazlayken hemen git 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 boy verebiliyor. Ama kıta sahanlığı geniş demek git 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 derinlik yavaş yavaş artıyor demek. Yavaş yavaş artıyorsa geniştir. Hızlı hızlı artıyorsa kıta sahanlığı yani şelf alanı dardır. Mesela dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde, şuralarda genelde Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında kıta sahanlığı genelde şu gördüğünüz gibidir, dardır. Bu yüzden de hemen gittiğinizde, denize girdiğinizde su boyunuzu geçer. Ama Ege bölgesine gittiğinizde kıta sahanlığının çok geniş olduğunu görebiliyorsunuz. Şelf alanı oldukça geniştir. Git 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 boy vermez. Zirve ile etek arasındaki mesafe azdır. E burası tabii ki dimdik olduğu için bir taraf böyle bir taraf böyle. E şurası ve burası arasındaki mesafe daha az tabii ki. Şurası ve burası daha uzun. Aslında aynı yükseltiye çıkıyorsunuz ama mesafe birine daha kısa birine daha fazla olmuş olabiliyor. İzohips eğrilerin seyrek geçtiği yerlerde ise bu durumların tam tersi olması gerekiyor. Eğim tabii ki ne olacaktır? Azdır. E, az olduğu için aşındırma değil artık biriktirme faaliyeti yapacaktır. Aşındırma gücü az olacak ve biriktirme faaliyeti yapacaktır Ege bölgesi gibi. Tabii ki akış hızı az olacaktır. Bu sefer düz bir yerde gittiği için sağa sola çarptığı için yavaş yavaş Ne yapacaktır? Yanlara doğru aşındırma yapacaktır. Çünkü eğer eğimli olsaydı sağa sola gitme şansı yoktu. Yer çekiminden dolayı sürekli aşağı gidecekti. Derine aşındıracaktı. Ama düz bir yerde istediği yere gidebilir. Mendereslerin yaptığı gibi sağa sola aşındırma yapabilir. Kıta, e, kıyıda ise kıta sahanlığı geniştir. Az önce söylemiştik Ege bölgesindeki gibi. Yani şuradaki, bu resimdeki olduğu gibi. Ve zirve ile etek arasındaki mesafe fazladır. Yani şurası gibi diyebiliriz arkadaşlar. Burada tabii izohips eğrilerin sık geçtiği ve e, seyrek geçtiği yerler bildiğimize göre biz arazinin birçok bölgesi hakkında ne yapabiliyoruz? Yorum yapabiliyoruz. Şimdi bu bizim anlattığımız özelliklerden tek tek burada resimler üzerine değinelim. Vadiler, vadilerle sırtları karıştırmıyoruz arkadaşlar. Vadiler ters V şeklinde ifade edilir. Bazen bize karıştırmamız için şu şekilde verir. Şimdi burada vadi olabilmesi için akarsuyun bu tarafa doğru akması lazım. O zaman burası on sa yirmi, otuz, kırk yukarı doğru gitmesi lazım ki akarsu yukarıdan aşağıya doğru aksın. Ama bazen bize böyle veriyor ama rakamları şöyle veriyor. otuz, yirmi, on, sıfır. Şimdi böyle a ters V'ye gördüm, hemen akarsu yapıştırayım. Şimdi bu şekilde baktığın zaman burası sıfır, burası otuz. Akarsu sıfırdan otuza doğru akabilir mi arkadaşlar? Aşağıdan yukarı çıkabilir mi? Çıkamaz. O zaman haritayı ters çevirmemiz gerekir. Yani her ters V gördüğümüzde de akarsu diyemiyoruz. Oradaki yanındaki yazan rakamlarda bakmamız gerekiyor tabii ki sorular üzerinde. Şimdi burada mesela vermiş. Bakın ne, ne demiş? Ters V'yi ben burada görebiliyorum. Rakamlar ne oluyor? Yukarı doğru artıyor ve akarsu yüksek bir noktadan aşağıya doğru ne yapmış oluyor? İnmiş oluyor. Biz bunu ne diyoruz? Vadi diyoruz. Eğer burayı tararsa akarsu, mevsimlik akarsu vesaire diyebiliriz. Ama burada bu çizgi olmasaydı dahi kurumuş akarsu yatağı olarak ne yapabilirdik? Adlandırabilirdik. Aynı olayın tam tersi. Burada da dağın sırtı var arkadaşlar. Normal V. Burada rakamlar yine yukarı doğru artıyor. Normal V şeklinde gördüğünüz yerler ise dağın genelde sırtı olarak ne oluyor? Adlandırılıyor. Devam edelim. Bakın burada iki tane vermiş. Şimdi ne taraftan bakma, bakacağımız önemli burada. Şimdi ikisinde de aslında aynı gibi. Şimdi burada beş yüz, yedi yüz, o zaman burası altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz arkadaşlar. Şimdi akarsu şöyle gidemez. Akarsu nasıl gider? Şöyle gider. Çünkü sekiz yüzden beş yüze, yani yüksekten alçağa doğru akar. E bakıyorum bu taraftan bakarsam, yani batı tarafından bakarsam ters bir V var. Evet, doğru. O zaman burası bir vadi yatağıdır. Ama bana burada çizmiş mi? Yani bir çizgi var mı? Çizgiyi ben çizdim. Sadece işaret var. O zaman ben buna ne diyeceğim arkadaşlar? Kurumuş vadi. Hadi vadiyi de alalım. Şu üçünü silelim o zaman. Birinci noktayı.
Neden kurumuş vadi diyoruz? Çünkü arkadaşlar orada bir çizgi yok. Çizgi olsaydı vadi derdim. Ama e, hiçbir şey belirtmediği için bize hani demek ki orası bir vadi yatağı ama akarsu şu an orada aktif bir şekilde akmıyor. Kurumuş vadi olarak adlandırabiliyorum. Diğerine bakalım. Diğerinde de iki, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu şekilde arkadaşlar bakın normal ve bu sefer doğu tarafından baktım normal V'ye görebiliyorum. Çünkü böyle diyemem, akarsu diyemem. Rakamlar yukarı çıkıyor. O zaman bu tarafa doğru bakmam gerekecek. O zaman bunu da ne olarak adlandıracağım? Sırt olarak adlandıracağım. Zaten otomatikman Bursa şıkkı da gidiyor. Delta değil. Cevabım benim Adana. Neden kurumuş vadi? Bakıyorum yine. Burada çünkü bana herhangi bir çizgi verilmemiş. Şu şekilde gösterilmemiş. Gösterilmiş olsaydı normal vadi olarak da ne yapabilirdim? Adlandırabilirdim. Devam ediyoruz. Haliçler, falezler ve delta, deltalar. Nedir bunlar? Şimdi Haliç arkadaşlar genelde okyanus kenarlarında olur. İstanbul'daki Haliç buna dahil değildir. Çünkü bizim biliyorsunuz ki okyanusa kıyımız yok. Bunu her seferinde söylüyoruz. Haliçler gelgit genliğinin fazla olduğu okyanus kenarlarında akarsu yataklarından doğru suların içeriye doğru girmesidir. Bakın aynı bu resimde gördüğünüz gibi akarsu yatağı burası bir tane. Ama o kadar fazla gelgit var ki dalgalı yani hareketli. O yüzden sular içeriye doğru girmeye başlamış. İşte bu olaya, H olayına biz haliç adını veriyoruz. İki izohips eğrisi birbirine yaklaşırsa biliyorsunuz ki eğim artar. Çok yaklaşırsa eğim çok artar. Tamamen yapışırsa, yüzde yüz birbirine yapışırsa bu ne demek? Eğim yüzde yüz demektir. Eğer bu deniz seviyesinde, deniz kıyısında bir yerde yapışırsa birbirine, bakın şuraya, şuraya bakın. üç tane izohips eğrisi birleşmiş. Deniz seviyesinde üç tane izohips eğrisi birleşmiş. Eğim yüzde yüz. Arkadaşlar bu uçurum değil midir? Deniz kenarına gidersiniz, bakarsınız böyle denize doğru uçurum var. Filmlerde görürsünüz. İşte bu uçurumda yüzde yüz eğimli olduğu anlamına gelir deniz kenarlarında. Biz buna coğrafi olarak diyoruz ki falez. Normal adı uçurum. Coğrafideki adı falez. Genelde dağların kıyıya paralel uzandığı kıyılarda biz falezler görebiliyoruz diyebiliriz. <clears throat> Şimdi burada haliçler de, e, akarsu yatağına doğru içeriye doğru girdi. Ama dalganın çok olmadığı Ölüdeniz gibi düşünün, Ege Denizi gibi düşünün. Böyle daha sığ olan yerlerde bu sefer akarsu e, kıyıya biriktirme yapar. Bakın mesela eskiden şurası deniz sınırı böyleymiş. Ama akarsu da, da denizler çok fazla gelgit olmadığı için akarsular getirdiği materyali yüzyıllar boyunca buraya biriktirmiş ve burayı bir kara haline getirmiş. Türkiye'deki Adana Çukurova gibi, Samsun'daki Bafra ve Çarşamba Ovası gibi, Ege'deki Bakırçay, Geles, Küçük Menderes, Büyük Menderes gibi bunların çoğu arkadaşlar delta ovasıdır. Delta ovaları da akarsu alüvyal taşıdığı için, alüvyaller de çok verimli olduğu için genelde delta ovaları çok verimli ovalar olarak adlandırılır. Türkiye'de tabii ki çok fazla delta ovası var. Aklınızda bulunsun. Tarım, tarım için de çok fazla biz bunu kullanabiliyoruz. Yani neymiş? Akarsu içeriye doğru girerse haliç, Akarsu denize biriktirirse delta. Deniz kenarında izohipsler birleşirse yüzde yüz eğim olursa da biz buna falez adını veriyoruz. Geçelim. İki tepe arasında kalan yere boyun denir arkadaşlar ama birkaç tepe de olabilir. Bakın burada ortada bir düzlük söz konusu. Burada başka bir dağ iniyor. Bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan. Biz bunu ne yapabiliyoruz? Tepe olarak resimde adlandırabiliyoruz. Boyun olarak da adlandırabiliyoruz. Yani iki tepe arasında kalan düz yere biz boyun diyoruz. Yani aslında şu şekilde. Bakın şu, şu alanı biz boyun olarak adlandırıyoruz. Tepeler zaten buralar. İki tepe olabilir, iki tane daha fazla tepe de olabilir. Bu şekilde adlandırıyoruz. Kapalı çukur, kapalı çukur, diğer adı çanak. Bu şekilde de sorabilir gençler. Nedir kapalı çukur? Yani bana diyor ki dağın tepesine doğru çıkıyorsun. Tamam evet yükselti arttırıyorsun ama benim sana ok olarak gösterdiğim yerde yükselti azaltmaya başlaman gerekiyor. Çünkü orada bir çukur var diyor. Bakın burada beş yüz yukarı çıkarıyormuşuz. altı yüz tamam yukarı çıkıyoruz. Ama ok başlamış. Bana diyor ki okun başladığı yerden sonra indir yükseltiyi. Çünkü alçalıyor. Tekrar indiriyorum. beş yüz. Şimdi eğer burada ok bitti. Eğer burada göl olmasaydı altı yüz, yedi yüz diye ben bunu arttırmaya devam edecektim. Ama burada yağmur yağmış, su birikmiş. Bir gölün bir tarafı yüksek, bir tarafı alçak olabilir mi gençler? Olamaz. Gölün iki tarafı da genelde birbirine eşittir. O zaman içeriği bana göl olarak tarıyorsa buraya beş yüz diyorsam ne yapacağım? Buraya da beş yüz diyeceğim. Ondan sonra ne yapacağım? Yukarıya doğru yine kaç tane halka varsa arttırmaya devam edeceğim. Aslında bu kapalı çukurun da görüntüsü yandan şu şekilde. Dağın tepesi bir şey olmuş, aşağı çökmüş. Böyle bir dağmış ama burada volkan patlamış. Kapalı çukurlar genelde yanar dağlarda olur. Normal dağlarda olmaz. Yani bu bana arazinin jeolojik yapısı hakkında da ne yapıyor? Bilgi veriyor. Demek ki burası e, volkanik bir araziymiş diye ben ne yapabiliyorum? Sorularda bunu yorumlayabiliyorum. Kapalı çukurlarda, o aşağıya giden oklarda rakamları düşünmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Tepe ve doruk. Arkadaşlar tepe, doruk ve zirve. Bunları karıştırmıyoruz birbirine. Doruk ve zirve aynı şey ama tepe farklı bir şey. Tepe nedir? Tepe şudur arkadaşlar. Bakın son halka tepe olarak ifade ediliyor. Ama onun içerisinde nokta veya üçgen, yani bir şekilde ifade edilen şeye ise, şuna ise biz zirve ya da doruk diyoruz. Yani en ucu. Tepeye çıktınız, orası bir tepe. Ama orada dört beş tane taş vardı, onun üzerine çıktınız, işte orası zirvedir arkadaşlar. En tepe, en uç. Artık daha yüksek bir nokta o dağın üzerinde yok. Ona biz zirve ve doruk olarak ne yapabiliyoruz? Adlandırabiliyoruz. Şimdi burada menderesler göstermiş arkadaşlar. Menderes, akarsu, Ondan sonra kurumuş akarsu nedir bunlar diye. Bakın bir vadi yatağından üç tane olay geliyor. Eğer akarsu büklüm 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 geliyorsa biz ona diyoruz ki menderes. Genelde bu nerede olur? Eğimsiz yerlerde olur. Eğimin çok az olduğu düz yerlerde olur. Normal bir çizgi şeklinde geliyorsa şu gördüğünüz gibi akarsudur. Ama bu şekilde gibi kesik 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 geliyorsa, yani bana demek istiyor ki her zaman akmıyor. Her zaman gürül gürül akmadığı için, bazı mevsimlerde aktığı için ben de buna diyorum ki mevsimlik akarsu. Tamam mı? Üç tane özellik var. Büklüm büklüm büklümse menderes, normal geliyorsa akarsu, kesik kesik geliyorsa da mevsimlik akarsu olarak bunları adlandırabiliyorum. Şimdi burada diyor ki verilen şekillerden diyor hangisi yoktur? Bakalım vadi var mı? E, akarsu var. Akarsu varsa zaten orası nedir arkadaşlar? Vadidir. Sırt var mı? Yani normal V var mı aşağıya doğru? Bak buraya bakıyoruz. Normal V var aşağıya doğru. O zaman sırt da var. Boyun var mı? İki tepe arasında bakın şurası nedir? Boyundur. Bu da var. Tepe var mı? E tabii ki genel tepe noktaları olur. Dağ var iki tane şurada. Kapalı çukur olması için ne gerekiyordu arkadaşlar? Ok olması gerekiyordu. Bir dağın kenarında yükselti gösteren okların olması gerekiyordu. Ok yoksa o zaman orada kapalı çukur yoktur. Doğru cevabımızı ne yaptık? Bulmuş olduk. Devam edelim. Profil çıkarma. Profil çıkarma neydi arkadaşlar? Bundan haritalarda bahsetmiştik. Genelde profil çıkarma yükselti basamaklarına göre dağın yandan görülmüş hali. Biz genelde haritaları yukarıdan bakarak yapıyoruz ya. Yandan görülmüş hali ise biz profil çıkarma diyoruz. Bakın bu resimdeki gibi. Örneğin şurası sıfır, işte elli, yüz diye artmış. O zaman burası da sıfır, elli, yüz, yüz elli. Aynı mantığı şuraya yazalım. sıfır, kaçar kaçar demiştik. elli, yüz, yüz elli falan diye gidiyor. Ne yapıyorum? Önce A noktası sıfırdan başlamış. Bakın yüz elliye kadar çıkmış. yüz elliye kadar getirdim. Orada biraz sabit gidiyor, duruyor. Sonra yüz elliden yüz elliye kadar bir boyun var. Aynı oranda ne yapıyor? yüz elli eğrisinde devam ediyor. yüz elliden sonra iki yüz elliye kadar tekrar bir yükseliş var. Yanlarda bakın yazıyor. Bunlara bakarak ben çıkarıyorum. yüz elliden iki yüz elliye kadar çıkardım. Tekrardan deniz seviyesine kadar, sıfıra kadar yavaş yavaş aşağıya iniyor. Tekrar ne yaptım? Aşağıya indirdim. Şu gördüğünüz dağın yukarıdan görünüşü. Bu ise dağın yandan görünüşü. Biz buna profil diyoruz. Yükselti basamakları verilmeyen bir haritadan asla profil çıkarılamaz. İzohips haritalarından ve renklendirme yöntemi kullanılmış bir haritadan profil ne yapabiliriz? Çıkarabiliriz gençler. Evet, devam edelim.
Burada anlattıklarımızın e, görüntüleri var arkadaşlar. Hangi nokta neyi gösterir diye beraber yapalım. Bir numaralı nokta, bakın akarsu gitmiş denizi doldurmuş. Ne diyeceğiz buna? Delta diyeceğiz tabii ki. İki numaralı nokta nerede? Denizde bulunuyor. Denizde ne bulunur? Adacıklar bulunur. Ada, ada diyeceğiz. Üç numaralı nokta dağın herhangi bir noktasına yerleştirilmiş. Biliyorsunuz ki her dağın bir yamacı vardır. Yamaç diyeceğiz. Dört numaralı nokta normal V şeklinde oldukça sivri. Sırt diyorduk bunu hatırlıyorsanız. Sırt olarak adlandıracağız. Beş tabii ki arkadaşlar akarsu ya da vadi olarak adlandırılacak. Altı numaralı nokta iki tepe arasında kalan bir yer neydi? Boyundu hatırlıyorsanız. Yedi numaralı nokta da bir dağın tepesinde gösterdiği için tepe noktasını bize ne yapıyor burada? İfade ediyor. Devam edelim. Şekillerimiz yine var çünkü. Bakalım bir numaralı nokta bu sefer akarsu deniz doldurmamış. Deniz akarsuya doğru içeri girmiş. Hatırlıyorsanız okyanus kenarlarında neydi bu? Haliç şekliydi. İki numaralı noktamız denizin kenarında eğimler birleşmiş. yüzde yüz eğim olmuş. Neydi? Falez özelliği gösteriyordu. Üç numaralı nokta büklüm büklüm yapmış akarsu. Neydi? Menderes özelliği gösteriyor. Dört. Mevsimlik akarsu çünkü kesik kesik bize göstermiş. Bazen akıyor bazen akmıyor. beş numaralı nokta oklar var. O zaman burası volkanik bir arazi, yani çanak ya da kapalı çukur olarak ifade ediyoruz. Kapalı çukur diyebilir, çukur diyebilir, çanak diyebilir. Karıştırmayın, hepsi aynı şey arkadaşlar. altı numaralı nokta ise artık zirve nokta gösterilmiş ya da doruk olarak ikisinden biri ne yapılabiliyor? İfade edilebiliyor arkadaşlar. İzohipsler konusunu burada bitirdik. Buradan sonra genel üniteyle alakalı bir sürü soru var gençler. İzohipsler konusu Ö S Y M'nin çok fazla sorduğu bir konudur. O yüzden e, tekrar ederseniz şekilleri iyice kafanıza oturtursanız sizin için yararlı olacağını düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın.